Bir dakika arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la birlikte Stumble Up oynayacağız. Hadi bakayım. Evet. Hı. O sırada Umut'un annesine konuşması. Çok konuşma. Yok ya. Of. Öyle yapmak istiyoruz. Lan abi kafam çarptı ya. 4 dakika mı? Ya abi ama şimdi sen benim önümde olacaksın. Umut sen benim önümde olacaksın o 4 dakikada. Abi bana ne ya? Ben saymam 4 dakikada, ben daha önüne giderim şu anda nereye gidersen. Ne? Ha, ben sarı çubuklara kadar giderim 4 dakikada. Ha, ben de senin arkandayım. Hiç düşmezsek, hiç hata yapmazsak bence gelebiliriz şeylere, sarı çubuklara. Umut hemen arkandayım. Bir kere düşsen yakalarım seni. Ben hemen geliyorum. Ya abi bak. Ya abi ben saymıyorum. Ben gidemem ki ya. Sonra bak, pervanenin üstüne çıkıyorum, beni aşağı atıyor. Ben asla gelemem bu saatten sonra oraya. 2 dakikada ben gelemem, asla oraya gelemem. Bu saatten sonra asla gelemem. Abi adam kendisi önde bıdı bıdı ediyor.
Yaşamıyorum oğlum. Sen hiç hata yapmadan direkt gidiyordun. Ben hata yaptım. Hatta oyun yüzünden oluyor. Yamuk gidiyor karakter. Hayır, yamuk gidiyor hakikaten. O az daha gidiyordu yamuk gene. Neyse, sen çubuklarda takılacaksın sonuçta. Ben ona geliyorum. Ben daha yeni geliyorum döner tahtaya. Ben de döner tahtanın checkpoint'ini aldım. Kırmızı çubuklarda ne? Geminin. He. Kırmızı çubuklarda dedin oğlum. Sen dedin abi. Ben demedim, sen dedin onu. Ben gemiye geliyorum. Umut, ben gemiye geliyorum. Umut, gemideyim ben. Aldım checkpoint'i. Aha. Yetiştim sana. Abi dön. Hayır. Abi ben bana bug olduğu için ben buradayım. Yoksa ben giderdim daha. En az köpek balıklarına giderdim ben. Bak şu anda 5 dakika bir 4,5 dakikada ben gittim köpek balığına. Öyle. Umut, ne oldu sana? Niye gelmiyorsun? He, daha demin kim konuşuyordu? He, <laughs> demek ki çok konuşmak iyi değilmiş. Ben köpek balıklarını neredeyse geçmek üzereyim. Köpek balıklarından mısın? Oğlum, sen de mi köpek balığısın? Kanka, ben sarı çubuklardayım. Evet, 5 dakikada sarı çubuklara gelebildim.
Ya abi, kaydım. Oho oğlum, biz düşene kadar aşağı. Umut, onu boş ver. Bir de ben senden daha öndeydim ya. Sarı çubukları da geçmiştim. Kırmızıyı da geçmiştim. Orada nasıl düşüyordum düşün artık. 4 saat. Yes. Ben ağaçtayım şu anda. Umut'u göremiyorum. Ağacı da geçtim. Sonuncudayım. İnşallah nazar değmez. Umut, ne yaptın? Ve kırmızılardayım. Umut, sana bir şey diyeceğim ama inanmayacaksın. Sarıyı ikincide geçtim. Sarı çubukları ikinci denemede geçtim. İnandı. Değişik. Umut, seni görüyorum. Küçük köpek balığındasın. Ne 60 70'i be? Tavuk nasıl 60 70 oldu? Umut, tavuk mu 7 lira? Öyle bir şey dediler oğlum, anlamadım. 7 lirada bir şey dediler. Tavuk mu yoksa yumurta mı? He. Siz tavuk mu alacaksınız? Hmm. Ceren daha pahalıya satıyor lan. 220 lira ne oğlum, dolandırıcı Ceren. Adam dolandırıcı çıktı. Eleman. Tabii biz iki köy yumurtası biz 220 liraya satabiliyor muyuz? Ceren'e söyleyeceğim bunu. Kanka kırmızıyı ikiledim. Umut, kırmızıyı geçtim, evet. Abi ben bir oynamaya başladım galiba.
Az önce daha 2 dakika önce bana olmuştu aynı. Pardon, 2 dakika önce değil. 4 dakika önce. 2 dakika önce sarı çubuklardaydım 2 dakika önce. Ay ay, no no. O ölmedi. Çok şanslı. Oğlum, ondan daha şanslı olmak için abi, kanka ben buraya geçmem lazım işte. Bu o kadar şanslı olacaksın ki buraya geçeceksin. Bir dakika. Bende o şans var mı yoksa? Abi cidden bende o şans varmış. Umut kanka, dünyanın en zor yerlerinden birini tekledim az önce. Evet. Oo, şimdi aşağı düşmem 2 saat sürecek. Sen çubuklarda mısın? Tamam uşağım. Ee, bu bu. Umut, sen benim nerede olduğumu gördün mü bu arada videomdan izleyip? Kanka onu izle ama göremeyecek gibi bir işte. Umut, bir şey diyeceğim. Biz uzaydayız değil mi? Biz uzaydayız değil mi? O zaman niye burada yer çekimi var? Ben İstanbul Guys haritasından bahsediyorum burada. Neden? Yani bazı haritalarda uzay diye yer çekimi yok. Neden burada var? Çok saçma değil mi? Ne istiyor oğlum? Okumadım mı? Umut, bak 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 bak, bana checkpoint aldırmaya çalışıyor. İnşallah almamış. Neyse, sıkıntı yok, zaten ben geçerim bir daha. Yok, bilmiyorum yani. Hayır, o sırada alan dedin ya, ona cevap. Umut. Ya almışım. Senin yanına.
Abi şimdi- Ya Umut. Abi sen gidin diye ben de düştüm cidden. Umut, Umut üstüne bak. Ya oğlum yürü git. Benim yanım burası. Sen ben yokken buradan mı geçiyordun oğlum? Ya abi niye kafama çarpar ya? Nasıl çarpıyorsun oğlum? Şey. Çubuk. Oha uçtum ben. Abi nazar değdi şimdi bana ya. İşte ben bu yüzden Stumble Up'ı sevmiyorum. Aynı yerde 40 kez dönüp duruyoruz. Yani boşu boşuna deniyoruz. Bu yüzden sevmiyorum ben Stumble Up'ı. Ben sadece şeyde seviyorum. Yeni bir yer görüyorsun ya, heyecanlanıyorsun. Onu da seviyorum. Yani sanki ben geçiyorum da. Umut sen kırmızıya mı geçtin? Ama ben geçtim. Haha. Abi artık ez gibi geliyor ya. Umut seni galiba ben lav topu sandım bu arada. Oğlum bilmiyorum yere lav topu düştü oğlum. Ben seni o sandım herhalde. Kafan. Umut neredesin? Umut bazen bir kere bana da olmuştu öyle. Tam geçmiştim düşmüştüm aşağı. Kanka ben kırmızıyla geçtim. Aa, evet kanka aynı yere geldim şu anda. Az önce de buradaydım zaten. Abi ben neden bu kadar iyi oynuyorum ya? Ben.
Uy, kanka yarım saat İstanbul Up mı oynayacağız bu arada? Vallahi bilmiyorum. Ben bir ara belki yardıma gelebilirim sana. Yani bir ara belki. Belki gelirim ama belki de gelmem. O abi nasıl oldu? Gerçek? Gerçek derken? Gerçek derken oğlum ne demeyi kastediyorsun? Ne bekliyorsun oğlum? Evine gelip telefondan ben mi oynayayım? He? Umut ben neden çabuk geçtiğimi anladım. Sen bu çubuklara daha yeni geldin değil mi? <clears throat> Hayır, onu demiyorum. Daha yeni yeni gelmeye başladın. Önceden buraya kadar gelemiyordun. Ama ben seni geçiyordum. Sarı çubuklarda hep kalıyordum. Şimdi alıştım oraya. Kırmızıya da alıştım ama buraya alışamadığım için burada takılıyorum. Kanka biz buna alışsak biz de 4 dakikada bitiririz yani. Kırmızı yere gelmedin ki alış. Abi bir kere geldin. Oğlum bir kere geldin yani. Çok bir şey değil. Hıyar da gelmişti bir kere be. Hıyar da gelmişti bir kere. Umut, biz bir kere hıyarla birlikte geçmiştik kırmızıya. Hıa! Hadi hadi hadi. Cici. Abi neden burada düşüyorum acaba? Bir nereden atlıyorum? Önceden oluyordu bu. Ne? Like atma bahanesi arkadaşlar. İnanmayın böyle şeylere. <laughs> Arkadaşlar, Umut size komplo kuruyor. Bunlara böyle, böyle inanmayın böyle şeylere. Evet. Ee, Umut abone tuzağı yapıyorsun. <laughs> Mr. Beast ne yapıyor ki?
He. Cidden mi oğlum? Kurgu olduğunu hiç kimse bilmiyordu bu arada. Abi abone tuzağı değil o. Bütün yani çoğunluk YouTuber öyle yapıyor zaten. 142 bin değil miydi en son? Ben 142 bin demişim. 142 milyon. Ben en son öyle gördüm. Bu sen Mr. Beast mi izliyorsun yoksa? E o zaman nereden biliyorsun yılanlı mılanlı? Ben önceden izliyordum. Oh no. Oh no. Oh my. Kanka. Az önce ben senin yanına yanlışlıkla checkpoint aldım ya. Yanlışlıkla checkpoint alırken düştüğüm yere geldim yani. Burası benim rekorumun bir arkası. Ama baya kolay burası yani. Umut, seni yaptığından kolay olabilir bu arada benim yaptığım yer şu an. Oğlum o kadar yüksekteyim ki göremiyorum. Yukarıda bir şey. Aha, en zor yer işte. Abi kanka en zor yerlerden birine geldim şu anda. Burası benim rekorum. Abi nasıl gidemedi? Ben kırmızı geçerek rekor kırdım. Bak benim rekorum burası da. Hadi. Bak ne zaman acaba buraya alışacağım artık? Ben buraya alışmak istiyorum artık. Ben buraya alışsam var ya çok iyi olur bu arada. Bundan sonrasını merak ediyorum ben. Kanka lavlı mavlı böyle magma gibi bir yer var öyle değişik.
Tamam, videodan izle gör. O zaman prolaşman lazım. Abi ben şurayı geçemiyorum ya. Önceden tıkır tıkır geçiyordum ben burayı. Ya bak. Böyle bir şanssızlık yok. He, sen çok prosun ya. Gelmiş bana laf ediyor. Kendisi çok pro. Neyse, geçtik orayı, tamam. Oh yeah. Abi son bir lütfen. Son bir. Hayır. Yes. Geçtim vallahi geçtim. Oha, bitti. İstanbul'a bitti. Geçiyorum. Şu anda gidiyorum. Bitti. Vallahi bitti ya. Abi bitirdim ya. Abi bu ne? İstanbul'a bitti. Oha. Çok şaşırdım şu anda. Nasıl bitirdin? Oo. Abi gerçekten çok uğraştım ya. O sırada Umut'a bunlar tuzak deyip benim dediğim. Arkadaşlar çok uğraştım. Bir like'ınızı alırım. <laughs> Vallahi. Ama bence hak ediyorlar. Abi bizim videolara hiç like gelmiyor. Bizim dedim oğlum zaten. Benim demedim. Kanka ne yapacağız? Vallahi ben çok şaşırdım.
Bunu Stumble Guys Pro'ları izlesin lan bu videoyu. Bu ne? Umut. Yeni video fikri buldum. Eğer bize Stumble Guys'ta istek atıp ben abi neyse artık küçük müdür büyük müdür neyse, küçük ise büyük abi der, büyükse direkt ismimi söyler. Desin ki bana ben sana arkadaşlık isteği attım. Tamam mı? Biz de kabul edelim. Bir gün VS atalım. Davet edeceğim partiye. Block Dash falan bir şey. Sonra ben de adamları anladın sen. Block Dash. Tamam, o zaman başka bir şey kurarız. Bomberman kurarız. Bak şey elenmeli harita olması lazım ama. Umut kanka, Block Dash demişken rekor kıralım mı? Tamam. Kim kuruyor? Okey, hemen şu İstanbul. Abi valla. Gel. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Evet, yanımızda küçük turuncu ayıcık var. Bir de 8 bit var. Umut, ben 8 bitim. Ha. E, tamam, bunu mola sayalım. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.